Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni çok efsane bir projeyle karşınızdayım. Neden bu kadar övdüğümü daha baştan birazdan anlayacaksınız. Belki şuradan birazcık spoiler alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani buradan neye benzediğini anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer kanalımızı çok eskiden beri takip ediyorsanız benim en sevdiğim, içimde en uhde kalan bir proje vardı. onlycryptos dostlar ve şu anda neredeyse Only Cryptos'un birebir aynısı şeklinde çıkan bir sistemle beraberiz ve bu sefer tüm heap sistemlerine de reklamları basıyorlar şu anda. Gerçekten çok güzel bir şekilde geliyor sistem. Bunu başta söylemem gerekiyor. Kaydı direkt Google ile giriş yapabiliyorsunuz. Yani direkt Google hesabınızla sisteme giriş yapıyorsunuz. Bunu söyleyince şüphe duyabilirsiniz fakat herhangi bir sıkıntı yok. Zaten burada hangi kullanıcı bilgilerinizi sistemle paylaştığı yazıyor. Google adınız, e-posta adresinizi, yani buradaki işte e-posta adresinizi paylaşıyor sadece. Hani dil tercihinizi ve profil resminizi kripto ile paylaşıyor. Yani herhangi bir şekilde şifrenizi vesaire çalamıyorlar. Ki hani bunu yine şüphe duyarsanız yine gidip yeni bir Google hesabı açıp sisteme girişinizi yapabilirsiniz. Ben hemen şu anda sisteme girişimi sağlayacağım. Buradan mail adresimi seçtim. Görmüş olduğunuz üzere bizi bu şekilde direkt dashboard ekranına atıyor dostlar. Uygulamaya girişimizi yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere işte günlük kazımlarımızı vesaire görebiliyorsunuz. İşte yine Dogecoin üzerinden de günlük kazımlarımız burada gözüküyor. Bize bedavadan bonus hız veriyor. Dogecoin üzerinde 15 MH, Litecoin üzerinde 70 CH'lık bonus bedavadan veriyor dostlar. Bakın burada Dogecoin'de günlük olarak 1.37, Litecoin'de ise günlük olarak 0.0033 Litecoin kazanıyorsunuz. Burada işte 7 gün içindeki Litecoin üzerinden ve Dogecoin üzerinden çekimlerinizi görebiliyorsunuz ve burada sol altta da paritesi gözüküyor. Litecoin'le Dogecoin'in 24 saatteki miktarları. Ayrıca buradan uygulamayı Türkçe de yapabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği de mevcut. Görmüş olduğunuz üzere böyle Türkçe de yapabiliyorsunuz. Tabii ben İngilizce kullanacağım herhangi bir dil sıkıntısı yaşamamak için. Burada zaten bakın sağ üstte de Kripto Bell olarak gözüküyorum. Sisteme girişimizi sağladık. Buradaki butona bastığınız zaman da buradaki Dogecoin miktarını direkt yeniliyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir kere basmanız buradaki miktarı yenilemenize sebebiyet veriyor. Hani yatırımlarınızı vesaire de yine buna burada bastıktan sonra görebileceksiniz. Şimdi ben tabii ki böyle bir sisteme güzel bir yatırım yapmam gerekir diye düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten sistemi şu anda çok beğendim. Zaten böyle bir sistem çok uzun bir süredir görmüyorduk ve gayet de güzel oldu diye düşünüyorum. Deposit kısmına basıyoruz. Deposit kısmına bastıktan sonra burada Litecoin ve Dogecoin adresi veriliyor.
Burada istediğiniz coin'e yatırımınızı yapabilirsiniz. Litecoin'e veya Dogecoin'e. Gelip buradan adresi kopyalamanız yeterli dostlar. Adresi kopyalıyorsunuz. Burada 100 Dogecoin veya daha fazlasında bir yatırım yapmanız gerekiyor. 100 Dogecoin'in altındaki yatırımlar sisteme yatırım olarak geçmiyor. Bunu söylemekte fayda var. Litecoin'de ise bir miktar 0.5 Litecoin. 0.5'in altında herhangi bir yatırım yaparsanız uygulamaya yatırım olarak geçmiyor ve iadesi yapılmıyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ben tabii ki Dogecoin üzerinden yatırım yapacağım. Burada adresi kopyalayacağım. Ben direkt şimdi buraya 1000 Dogecoin'lik bir yatırım gerçekleştireceğim. İşlemlerimi görmemeniz için videoyu durduruyorum. Yatırımı yaptığımda tekrardan geleceğim. Tax ID'si ile birlikte hepsini zaten göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tabii buraya basmayacaktım normalde ama sizlere göstermek amaçlı yapacaktım. Buraya bastığımız an direkt sisteme yatırımımız geçiyor dostlar otomatik bir şekilde. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi öncelikle burada Transaction Details kısmına yatırımınızı yaptıktan sonra göreceksiniz. Ama buraya baktığınız zaman hash power'ınız artmış olmayacak. Burada artması için gelip buradaki butona basmanız gerekiyor. Bakın buraya basıyorsunuz bir kere ve sonrasında sitede sayfanız yenileniyor dostlar. Bunu söylemekte fayda var. Bu arada grubumuzda da mesajlaşmalar yapılıyor. Hemen bir Telegram grubumu kapatayım. Evet, tekrardan geldim. Görmüş olduğunuz üzere dediğim gibi 1000 Doge'lik yatırımımızı gerçekleştirdik. Uygulamaya direkt zaten yatırım geçiyor. 1000 Dogecoin yatırım bize 410 MH veriyor dostlar. Burada hemen hesaplamasını yapabiliyoruz zaten. Ki hesaplama yapmadan önce de burada Litecoin'de ve Dogecoin'de günlük kazançlarımızı görebiliyoruz. Şu anda ben 39 Dogecoin diyebiliriz düz hesap kazandığım meblağ. Burada Doge Calculate diyorum. Geliyorum buraya, 1000 Dogecoin yatırımda ne kazanacağız göreceğiz şimdi. Burada 410 MH ettiğinden bahsediyor. Günlük olarak 37.54, bir de verdiği bonus var. Onunla birlikte 39 Dogecoin kazanıyoruz günlük. Haftalık olarak 263, aylık olarak 1127, 2 ayda 2252. Totalde zaten paketler 6 aylık oluyor. Only Cryptos'ta da aynı bu şekildeydi. Paketleriniz 6 ay boyunca devam ediyor. 6. ayın sonunda paketiniz bitiyor dostlar. Bunu söyleyeyim size. 6 ay boyunca güzel bir şekilde ödeme alıyorsunuz dostlar uygulamadan. Tabii ki sistem patlamazsa. Burada dediğim gibi sisteme sadece kayıt olsanız dahi burada size Litecoin ve Dogecoin üzerinden bedava hız veriyor ve bu hızlarla da çekime talebini veremiyorsunuz tabii ki ama yatırım yaptıktan sonra çekim talebi de verebiliyorsunuz. Yani burada birikmesini bekleyip hani minimum meblağa ulaştıktan sonra gelip yatırım yapıp sonrasında buradan çekiminizi yapabilirsiniz. Çekimler de zaten otomatik bir şekilde gerçekleşiyor dostlar. Direkt kısa bir sürede size çekimi yapıyorlar. Burada minimum çekim 50 Dogecoin withdraw olarak baktığınız zaman Litecoin'de ise 0.1 Litecoin minimum çekim tutarı, haberiniz olsun. Çekimleri buradan yapıyorsunuz. Çekeceğiniz tutar buraya, cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz. Request withdraw diyerek sistem içerisinden çekiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da her şeyin istatistiğini görebiliyorsunuz. Litecoin'de ve Dogecoin'de yatırımınızı toplamda Litecoin üzerinden çekiminizi, Dogecoin üzerinden çekiminizi vesaire buradan hepsini güzel bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. İşte burada Dogecoin ve Litecoin olarak da yine kendi hash power'larınızı görebiliyorsunuz.
Referans linkinizi buradan kopyalayabiliyorsunuz. Toplamda kaç kişi davet etmişsiniz vesaire yine burada sağ altta gözüküyor. Ayrıca herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da buradan sistemin direkt support hattıyla da iletişime geçebiliyorsunuz. Burada kendi hesap detaylarınızı inceleyebilirsiniz dostlar. İşte burada yine referanslarınızı görüntüleyebileceğiniz kısım mevcut. İşte burada top 3 referansınızı görebildiğiniz kısım var. Yani en fazla yatırım yapan 3 kullanıcınızı burada görebiliyorsunuz. Ve Litecoin, Dogecoin üzerine yatırım yapılan tutarları yine burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte burada bakın yine koyu moda geçiş yapabiliyorsunuz. Koyu mod, açık mod şeklinde uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Dogecoin'de hesaplama var. Bir de Litecoin üzerinde de yine hesaplama yapabiliyorsunuz. Mesela bir Litecoin yatıracaksınız. Bir Litecoin size günlük olarak 0.038 Litecoin kazandırıyor. Yine dediğim gibi bir ay içerisinde amortinizi yapmış, hatta üstüne kâra geçmiş oluyorsunuz. Yani amortinizi 27-26 günde yapmış oluyorsunuz uygulama içerisinde. Bunu da söylemekte fayda var. Şu an bakın anlık olarak güzel bir şekilde kazım devam ediyor Dogecoin üzerinde. 1000 Dogecoin'lik yatırımımızı gerçekleştirmiş olduk. Zaten kısa bir süre sonra tekrardan ödeme kanıtlı video yapacağım. Şimdilik bu video bu kadar dostlar. Biliyorum herkes çok bekliyordu. Çok fazla yazan oluyordu. onlycryptos gibi sistem gelir mi gelir mi? Belki de şu anda onlycryptos gibi bir sistem karşımızda ve yine 7-8 ay gidip bize muazzam kazançlar elde ettirecek. Bakalım bunu zaman gösterecek. Dediğim gibi çok güzel bir şekilde şu anda sistem reklamlarını veriyor. Yip sistemlerinde VIP kısmında reklamları veriliyor ve yine YouTuber'ları da videoları yaptırıyorlar. Yani bu yüzden güzel bir bütçeleri olduğunu düşünüyorum. Ki Only Cryptos'un sahipleri ise zaten bu sistemi yapanlar çok daha yüksek kazançlar bizi bekliyor olabilir. Videomuz şimdilik bu kadar. Tabii ki bu kadar konuştuk ama şunu da söylemekte fayda var. Her zaman biliyorsunuz bulut madencilik platformlarında para kaybı riskiniz mevcut. O yüzden ona göre yatırımlarınızı yapın. Tamamen sizin sorumluluğunuzda dostlar bu sistemlere yatırım yapmak, herhangi bir şekilde kimse sizin için sorumluluk kabul etmez. Ben de zaten sizlere sadece video yapıyorum. Tekrardan açıklamamı yapayım. Bu videoda ayrılmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi her zaman bir risk mevcuttur. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.